Merhaba, bugün sizlerle yeni bir motif denemesi çalışacağız. Bu üçgen motif, daha önceki motiflerim kare motif örmüştüm. Üçgen motif yapımını göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Motifimiz bu. Şöyle koyalım. Aynı şekilde ben orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. Her zaman dediğim gibi isterseniz ortasına sihirli halkayla başlayabilirsiniz. İsterseniz benim gibi zincir çekerek başlayabilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse onu yapabilirsiniz. altı tane zincir çekeceğim. Başlangıç için bir, iki, dört, beş, altı. En baştaki zincirime batıp bir halka oluşturacağım. Ben bu ipi ilk başta kaybetmeye çalışıyorum. Daha bana, daha sonra bana zorluk olmasın diye. O yüzden üç tane zincir çektim. Şuradaki fazlayı da atalım. Aynı deliğe batıyorum. Tek doluyorum ve üç kere de alıyorum. Bu işlemi dört kere yapıyorum. Yani dört tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve üç kere de alıyorum. bir, iki, üç, dört. üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve üç kere de alıyorum. Bunu isterseniz iki kere de, de alabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Gördüğünüz gibi toplamda üç tane trabzan bebeğim oluştu. Bu araya yine üç tane zincir çekiyorum. Kare motifte dördüncüyü yapıyordum. Üçgende yapmama gerek yok. Hemen ilk baştaki motife batıyorum. İçinden geçiriyorum. Burayı yapabilmek için beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Başını doluyorum. Şu ilk deliğime batıyorum. Yine üç kere de alıyorum. dört tane yapacağım yine bundan. Bu üçüncü trabzan, bu da dördüncü trabzan. Şimdi araya üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Ve aynı deliğe yine üç kere de alarak dört tane trabzan yapıyorum. Bu yine üç tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Bu deliğe batıyorum. Yine üç tane daha trabzan yapıyorum. Yani toplamda dört trabzanım oluyor. Tekrar köşe yapabilmek için üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Aynı deliğe Tekrar batıyorum ve üç kere de alıyorum. bir, iki, üç. İkinci köşem de oldu. Son köşemizi yapalım. üç tane zincir çektim, başını doladım, deliğe geldim. üç kere de alıyorum ve dört tane trabzan yapıyorum. üç kere zincir çektim, başını doladım aynı deliğe. Şimdi üç tane trabzan yapacağım. Dördüncü trabzan bu ilk yaptığım zincirin ayağı olacak. O yüzden içinden geçiriyorum, aldım. Bakın oluşmaya başladı. Bu deliğe dört tane dolduracağım trabzan. O yüzden üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve dört tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum araya, başını doluyorum, deliğe geliyorum ve dört tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çektim. Köşeyi verebilmek için aynı deliğe tekrar bir dört tane daha trabzan yapacağım. üç, dört. üç tane zincir çekiyorum. Başını doladım. Deliğime geldim ve dört tane daha yine aynı şekilde trabzan yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. üç kere başını doladım. Aynı deliğe köşe verebilmek için dört tane daha trabzan dolduruyorum. üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve yandaki deliğe geçiyorum. dört tane dolduruyorum. üç tane zincir çekiyorum, başını doluyorum ve son deliğime geliyorum. Yani son köşeme. Yine aynı şekilde başını dolayıp üç kere de alıyorum ve dört tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Köşe dönebilmek için aynı deliğe dört tane daha trabzan yapıyorum.
Bu arayı kapatabilmek için yine aynı şekilde üç tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Özür dilerim, başını dolamadan ilk yaptığım zincirin içinden geçiriyorum. Sonuncu sıramızı yapalım. Şöyle göstereyim. beş zincir çekiyorum. Başını doladım. Deliğime battım. Yine dört tane trabzan yapacağım buraya. üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Ve ilk köşeme hemen dört tane trabzan dolduruyorum. üç tane zincir çekiyorum. Başını dolayıp aynı deliğe dört trabzan daha yapıyorum. üç zincir çektim. Başını doladım. Deliğime dört tane trabzan yapıyorum. Bu motifleri e, hanım dilendi bey beğendiniz zaten üçgen olanı. Her zamanki gibi tek renk örebilirsiniz. Her sırasını farklı renk örebilirsiniz. Ya da ebruli ya batik batik iple örebilirsiniz. Bununla çocuk battaniyesi, kırlent, yelek, hatta çanta bile örülebiliyor içi astarlanıp. Motifler zaten çok kullanışlı. Nasıl isterseniz, neyi örmek isterseniz yakışıyor zaten. Önemli olan üretmek. üç tane zincir çektim, başını doladım ve deliğime dört tane trabzan dolduruyorum. üç tane zincir çekiyorum ve son köşeme geliyorum. Başını doluyorum ve üç kere de alıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. Başını doladım ve üç kere de alıyorum. dört tane trabzan yapıyorum. Son üçlü zincirimi çektim. Deliğime geldim. Aynı şekilde burayı da dolduruyorum. üç tane trabzan yapıyorum. Dördüncüsü son bacağım oluyor. İpi içinden geçiriyorum. Motifimi kesiyorum ipini. İpimi kaybetmek istiyorum. Hemen Şuradan fazlayı da kesmek istiyorum. Motifimiz bitti. E, ipin kalınlıkları farklı olduğu için e, boyları farklı olabiliyor. E, bu daha ince bir ipti. Bu daha kalın bir ip. E, nasıl isterseniz istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Daha küçük örebilirsiniz. E, küçük küçük örüp birleştirebilirsiniz. Ya da tek bir üçgen parça örüp onunla devam edebilirsiniz. Tamamen zevk size kalmış. E, umuyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah daha sonra güzel daha çalışmalar yapacağız. Kolay gelsin. İyi günler.